Hisarı'ndaki Göksu Deresi'nden güzel görüntüler getireceğiz ekranlarınıza. Göksu Deresi yüzyıllar öncesinde geri döndü. Osmanlı döneminde saltanat mensuplarının gözdesi olan derede yine sandallar arz endam ediyor. Göksu'yu yeniden keşfeden İstanbullularsa fasıl eşliğinde sandal sefası yapıyor.
Şairin dediği gibi çek küreği uzanalım Göksu'ya. Osmanlı döneminin en meşhur mesire yeri Göksu Deresi'ydi. Göksu'nun vazgeçilmezi de sandal sefaları. İşte şimdi günümüzde bu sandal sefaları yeniden başladı. Göksu kıyısında yeni açılan bir işletme dere üzerinde sandal turları başlattı.
Çok güzel bir tabiat var. Aynı zamanda tarihi güzellikler. Anadolu Hisarımız burada biliyorsunuz. Dolayısıyla seneler öncesinde yaşanan bu etkinliği günümüze tekrar taşımak istedik.
Fasıl eşliğindeki sandal sefasına ilgi büyüktü. Sandalın ilk yolcusuysa Anadolu Hisarı'nın doksan beş yaşındaki muhtarı Nazmiye Korkmazlar'dı. Sandal sefasına katılan İstanbullular Göksu'nun eşsiz manzarasının tadını çıkardı. Efendim nasıl geçti sandal sefası?
Mükemmel. E, İstanbullu olduğumuzun farkına vardık. Çok teşekkürler bu güzel gün için.
Siz nasıl buldunuz?
Mükemmel. Ben kaç senelik Hisarlıyım. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Senelerdir burada oturuyorum. Muazzam bir duygu. Yani bugün çok güzel bir duygu yaşadım.
Benim için güzel, eğlenceli bir gün oldu. Nostalji yaşamış olduk.
Kıyafetleriniz de uyumlu nostaljiye.
Evet, çok hoş oldu.
Ücretsiz olarak düzenlenen fasıllı sandal sefaları her pazar İstanbulluları Göksu Deresi ile buluşturacak.